Selamünaleyküm, günaydın canlar. Biz uyandık. Elmas bakalım neler yapıyor. Sucuk pişirmiş. Bu ne? Krep mi ne artık? Bundan yapıyor. Bu da Elmas'ın güzel turşuları. Bu da bahçemizin domatesi. Maşallah. Köy domatesi derler buna bizim burada. Çok güzel tadı olur. Günaydın Arda Bey.
Günaydın.
Ne yaptın?
İyi Allah.
İyi uyudun mu?
Uyudum.
Ee, hadi soframız hazır.
Hadi gelin çocuklar.
Elmas'ın da sesini duydum sanki. Hadi gel gayrı.
Geldim geldim. Günaydın sevgili takipçilerim.
Dur.
Hızlı bir şekilde <laughs> geldim. Ben zaten mutfaktaydım canlarım.
Dur.
Sadece ayağımda şöyle pijamam vardı. Saygısızlık olmasın diye eteğimi giydim. O yüzden şimdi ne yapıyor? Krep yapıyorum çocuklarıma. Ayaz'ın, Arda'm da burada. Ayaz'la Arda'yı hep karıştırıyorum. Hep A ile Ayhan, Arda, Ayaz.
Cansu'nun da Arzu'yu karıştırıyor.
<laughs> Ali. İçine iki tane yumurta kırdım. Bunu. Bir bardak süt, bir bardak da su ekledim. Azıcık da tuz ekledim.
Ee, ne oldu şimdi bu? Krep mi oldu?
Krep oldu.
Ee, yiyenlere afiyet olsun o zaman.
Sucuk da pişiriyorum tabii. O da burada. Kapattın mı sen?
Evet.
Daha iyi kızarmadı bunun altı. Yeni çevirdiydim.
Çok pişince iyi olmuyor ki. Daha yeni kapat dedim.
Şöyle, hı?
Daha yeni kapat dedim.
Ha, olsun kapatırız. Yakmaz inşallah. Domates doğrayacağım kahvaltıya ama şu krepi döndürdükten sonra doğrayayım. Yaptım bayağı.
Hmm.
Zaten çok fazla yapmadım. Biliyorsunuz ekmeğimiz var.
Yemezler bak, çok yapma şeyi. Sucuğun kalır, ekmeğin kalır.
Evet, sucuğu Ayhan hiç sevmiyor. İbrahim'im çok seviyor Serkan'la birlikte. Vallahi herkesin gönlünü yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Ayhan ne anlar?
Hı?
Ayhan ne anlar?
Neyden anlar?
Sucuktan.
Anlar anlar. Niye anlamasın? Ha, kokuyor diye herhalde. Burayı da sen mi yaptın böyle?
Ben bir şey yapmadım ki.
Emin misin?
Eminim tabii. Ne yaptım da ben? Şeyi kapattım ben altını.
Sizler ne yaptınız sevgili takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün ben pek iş yapmayacağım. Bir patlıcan aldıydım beş kilo altı kilo kadar. Onu doğrayıp bir prizime atacağım domatesle biberle. Kışa hazırlık, sadece bir soğan doğranacak. Salçası, biberi konup pişirilecek. Turşularımı gösterdim mi?
Gösterdi mi? Bir daha göstereyim.
Bunun ismi değişik bir biber. Palepölü mü, palepülü mü, öyle bir adı var bunun. Ben bizim dilden anlayacağımız dilden söyleyeyim.
Oo, usta aşçıya bakın.
Balık biberi arkadaşlar. <laughs>
O yandan daha güzel çekiyor.
Öyle mi?
Hmm.
İşte niye yanını güzel çekerse o tarafa dönerim canım. Değil mi?
Aynen.
Hı? Bu da oldu.
Aynen. Keser bence ya.
He, şu e, şeyi ne yapayım?
Dolaba koy.
Yok canım. Tavayı falan ısıtmışken onu alırım.
İyi olmuyor.
Sen otur, ben hazırlarım hadi.
Tamam, sen onu da dök de öyle artık.
Zaten bir tane ancam. Bunu bir tane yapayım. Kalın olmadan. Bu arada tüm hastalarımıza Rabbim şifa versin. Bir tane sevdiğim bir ablam vardı. İsmini vermeyeceğim. Kendisi kan kanseriymiş arkadaşlar. Ona da dua ederseniz sevinirim. Allah kimseye dert verip de derman aratmasın.
Amin.
Sağlığını elinden almasın inşallah. En önemlisi o. Geri kalan her şey bulunuyor.
Amin, amin.
Çaresi var ama sağlık gittikten sonra hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Değeri de olmuyor hatta soracak olursanız.
Aynen. Bu buradan çıkmış mı yine? Islatmış oraları.
He, bir şeyler olmuş bizim hortumlar artık düzen tutmayacak herhalde.
Çürümüş artık.
Bismillahirrahmanirrahim.
O kapalıydı. Kim çalıştırdı onu?
Ben sabahleyin çalıştırdım.
Diyor daha yeni kapalıydı.
Hinci çalışıyor mu?
Ha, şimdi çalıştırdılar.
Çocuklar çalıştırdı o zaman. Hadi gelin çocuklarım, gelin. Paşacıklarım gelin. Paşacıklar.
İbrahim kim çalıştırdı o şeyi? Sinemayı. Sen mi? Niye? Hadi Arduş. Ayhuş da çağır.
Bana da bir şey, bizim domates de bir koyu doyurur maşallah.
Hep doğrama bence, yenmez.
Ebem dedem domatesi bu. <laughs>
Sen benden büyük müymüş böyle?
Yo, ismi o.
Hmm.
Bunun ismi o. Ebem dedem domatesi. Zaten şurası golü gibi.
Hmm.
Ama ben yine de öteki domatesleri tercih ediyorum arkadaşlar. Bunlar pek gitmiyor. Bunun neredeyse yarısından çoğu çürüyor. Büyük olduğundan kendine besleyemiyor mu?
Hemen oluyor. Bunu toplaman lazım.
Bak döndürüyorum arkadaş. Olmuş bu.
Hadi be.
Haydi. Bırak.
Hadi dur.
Bırakmıyor. <laughs> Bak.
Dur. Dur.
Vallahi bırakmıyor bak. Bak.
Ağır o zaman o.
Ay, aynen.
Bana sakin mi?
<laughs> Yapıyor mu? Bırakmıyor. Hayır.
Hı.
Günaydın Ayhan'ım.
Sen usta aşçısın, şunu bir dönder gel.
Şöyle mi?
Ne yaptın lan?
He.
Ne yapayım baba?
Ha? Saçlarını daramış oğlum benim.
Bırakmıyor Ayhan, bırakmıyor.
Ha, düdüklüğüne ha, bıraktırdı Ayhan.
Aferin oğluma. <laughs>
O işte bana.
Demek ki sen yapamıyormuşsun.
Orta baba bırakmıyor ya.
Ayhan bekliyor bize gidiyor oradan. Ama su ver çıkar.
Bazlama da ısıtayım mı?
Aa, poşette var mı şeyde?
Yeter mi o? Hı?
Orada ekmek var mı?
Yok orada yok.
İki ekmek var, alayım geldim istersen.
Yok yok bazlamamız var.
Yok lan. Ekmek çok.
Aynen.
Bazlama var ekmek yoksa. Hadi otur. Arda'nın yanına otur.
Zeytin koymuşsun mu?
He.
Hala diyorlar baba. Senin üstüne de koyuyorlarsa bundan.
He. Aynısından var. Ayhan'la benim ondan aynısından var.
Ha, hiç giyseydin ikinizi bir çekerdim yani yana. Serkan'da başka tişört var şu an. Babayla oğul o gün ikisi de aynı aldı. Normalde Ayhan beğendi onu. Serkan da Ayhan da görünce beğendi.
Ben beğendim asıl.
Yo Ayhan al dedi kendisine.
Yo.
Değil mi Ayhan?
Ben aldım Ayhan'ı.
Bak.
Dur avrat sen şimdi ta kafama ne atan da yüzüme yapışır bak.
Korkma.
Bir de yapım gelin yapardım vallahi ben.
Hayır gelmiyor oğlum. Hı, oldu.
Bak gelmiyor.
Tamam bu da tamam.
Ama ben
Geliyor muydu?
tabii ki.
Neyse bitti kalan Ayhan.
Hmm, bitti bitti.
Zaten işi O ne ki?
Krep.
Krep. Ay çikolata var.
Var var oğlum ama balımız da var, çikolatamız da var.
Var da var. Ay var. Yıldız var.
Niye? Bir güzel
Gökyüzünde ne var oğlum demiş biliyor musun bizim köylü o da. Ay var, yıldız var, güneş var, var da var demiş.
Al.
<laughs>
Organik balımız var. Her şeyimiz var. Allah şükürler olsun. Ah gidiyordu vallahi.
Neden? Bir şey yok.
Organik gidiyor bak.
Organik gidiyor. <laughs> Organik.
Evet.
Nereye gidiyor organik?
Arda annen de geliyor pazartesi günü.
Ya.
Yarın.
Yarın. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Artık Aksaraylı oluyorsun he.
Artık Aksaray'a geldiğimiz zaman Arda'gil'e gideceğiz. Değil mi Arda?
İyi orada kafasına bir şey takıyordu şöyle nefes almaya.
Kabul edecek mi?
Bir de palet giyiyordu ayağına.
Kim? İçi de, içi de ayak yapıyor orada öyle.
Arda denize gidiyordu. Denize gidiyordu artık.
Akşam görüntülü konuştuk.
Artık deniz de yok artık.
Ağzına bir hortum sokmuş.
He.
Şeye gider.
Belediye havuzuna gider.
Aksaray'da Atatua Parkı mı ne ora?
<laughs>
Aqua Park.
He.
Atatuğa ne kız?
Ora gider.
<laughs> Ha. Lütfen şiddet uygulamayalım. Elim ağrı.
Şiddete hayır diyoruz.
Evet. Kamera arkası şiddete uğradım dostlar.
<laughs> Arada bir yaparım ben Serkan'a.
Arada bir değil. Bayağı bir yapıyorsun yani şiddet.
Canım. Ben sana hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Evet.
Aa, ayıp ediyorsun değil mi?
Benim şuradaydı. Hop hop.
Hiç yapar mıyım?
Yapan. Yaparsın aşkım, yaparsın.
Ben.
O hasbebe.
Bekliyor mu hiç öyle bir şey?
Dur kız. Geç artık otur.
Hadi gelin. Ben bazlamalar bekliyorum. Bir de su getirin.
Bir kedi gördüm galiba. Bir kedi geçti oradan.
Geldiler.
İbrahim yüzünü yıkadın mı abuş?
Ne geldi da?
Bizlere afiyet olsun dostlar. Birazdan görüşürüz.
Değil.